Herkese merhaba sevgili güzel YouTube ailem, ben Firuze Yorumcu. Kanalımıza hoş geldiniz sevgili güzel dostlarım. Bugün cuma, cumamız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi hanenize ve sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Bugün sizler için kahvemi içtim sevgili gönül dostlarım, sizlerin de niyetine fincanımı kapattım. Merak ettiğiniz sorulara yönelik bir kahve falı hazırladım. İnşallah videolarımı beğenir, kanalıma abone olur ve beni desteklersiniz. Alma verme dengesini de sağlamış oluruz. Bakalım bugün bize telveler, duru görü hislerim sizler için neler fısıldayacak. Bana ulaşmak istiyorsanız Instagram adresim açıklama kısmında yazıyor sevgili arkadaşlar. DM'dan bana yazdığınızda müsait günlerimde geri dönüş sağlıyorum. Bakalım, tutun dileklerinizi. Şöyle bir göstermek istiyorum. Fincanın dibinde kocaman bir göz sevgili arkadaşım. Direkt bakar mısınız? Kocaman bir göz. Yani bu gözler zaten sizi bitirdi bitiriyor değil mi? Hep böyle diyorsunuz. Ben nazardan bu haldeyim. Ben bu kadar sıkıntıyı, elemi ve kederi ne için yaşıyorum diyorsunuz. Ama gerçekten üzerinizde çok ağır bir göz tefsiri olduğunu da size söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşlar, kısa bir zaman dilimi içerisinde bir ihanete mi uğradınız? Bu bir arkadaş olur, dost olur ve gerçekten iş yerinizde olabilir, bilemiyorum ama sizi ziyadesiyle çok üzmüş. Ve hala arkanızdan negatif yansımalar ve ciddi bir şekilde laflar ve sözler var. Buyurun, görüyor musunuz? Karanlık. Ve dikkat etmenizde fayda var diyebilirim. Ve gerçekten bu insanın adında bir G, bir de İ harfi var sevgili arkadaşım. Detaylara göz attığımda, hislerimle ve sezgilerimle yorumladığımda, evet, fincanın iç kısımlarında gördüğüm vatos balığı yansımış. Vatos balığı yaşayacağınız özel gelişmeleri müjdeliyor sevgili arkadaşlar. Ve bu vatos balığı her zaman için bereketi ve mutluluğu haber temsil eder bizlere. Balık her zaman berekettir, nasiptir, kısmettir ve hayırlı haberlerdir. Küçük bir gölge var karşınızda. Tam mutluluğu elde edeceksiniz. Birinin gölgesi hep mutluluğunuzu engelliyor. Umudunu kestiğiniz ve artık olmaz diyerek yok saydığınız bir konu. Bakın, uzun zamandır belki de birkaç haftadır siz artık ümidini kesmişsin, artık olmaz diyorsun ama burada öyle bir dönüşüm var ki sevgili arkadaşım, sürpriz bir şekilde olumlu bir haber alacaksın. Vatos balığı zaten bizim mutluluğu müjdeliyordu değil mi? Bu konuyla ilgili sürpriz bir şekilde olumlu bir dönüş alacaksın. Hiç beklemediğiniz bir anda büyük bir sevinç, büyük bir mutluluk yaşayacaksın. Ellerini havaya açmış bir arkadaşım, dualarınla bu mutluluğun ramak kalmış diyebilirim.
Evet, şöyle bir bakıyorum. H ve Y harfi çıkıyor telvelerde. H ve Y harfi, bu kişi size gölge tutan, belki de bu kişi size takıntılı, belki de bu kişi sizinle geçtiğimiz yıllar, geçtiğimiz haftalar uğraşan bir kişi de olabilir. Ama bu kişi ailenizden ya da ailenize yakın bir kişi. Ve bu kişi birazcık takıntılı, birazcık değil fazlasıyla içten pazarlıklı bir kişi. Takıntılı ama içten de pazarlıklı, iki yüzlü olduğu da yansıyor ama dikkat edin sevgili arkadaşım. Burada bir kişi görüyorum E ve O harfinde. Sanki böyle bir 39-42 yaşlarda bir erkek arkadaşım. Birkaç kere vadireler atlatmışsın ve birkaç kere bu vadirelerin içerisinde sıfırdan başlamışsın. Ve şu an tam bir yarım ay oluşmuş. Senin burada beklemediğin bir zamanda, beklemediğin, hiç ummadığın bir zamanda çok hayırlı bir kapı açılıyor sevgili arkadaşım. Bu bir Haziran'ın 28'inden sonra bu kapı gerçekten çok hayırlı, çok bereketli ve çok uğurlu. Eğer ki bir iş sıkıntın varsa, özel hanende bir sıkıntın varsa sevgili erkek arkadaşım ve üzüldüğün konun her neyse de onunla ilgili bu kapı açılıyor. Artık kimse seni üzmesine izin vermeyeceksin ve de müsaade etmeyeceğini görüyorum. Ve dua eder gibisin. Sürekli ellerin havada, sürekli ellerin havada. Öyle bir dua ediyorsun ki aslında bakar mısın yarım ay ama bu ayın bütünlenmesi lazım, tamamlanması lazım. Bunun için de bir şeyler bekliyorsun ve yüzün biraz asık, mutsuzsun çünkü sürekli aksilik, sürekli burada yaşanan olumsuzluklar yakanı belki de 10 yıldır, belki de 20 yıldır bırakmamış. O kadar mutsuzluk enerjisi var ki tahammülsüzleştiğini görüyorum. Ama lütfen umudunu yitirme sevgili erkek arkadaşım. Burada Allah'ın izniyle sana çok güzel bir kapı açılıyor. Bu da Haziran 28 sonrası olduğunu da bana müjdeliyor. Allah'ın izniyle bakalım. Evet, şöyle bir bakıyoruz. Bu fal bireysel değildir, tamamen kolektiftir sevgili arkadaşlar. Bireysel fallar çok daha farklıdır. Lütfen kendinize uyanları alın ki size uymayanları da evrene gönderin. Bana uymadı demeyin. Yani bu fal bugün beni anlatmadı deyin ama bir sonraki falım muhakkak ki size uyacaktır. Evet, çok sevdiğiniz birinin durumuyla ilgili taşıdığınız bir kaygı görüyorum. Yanlış bir yol izlediğinizi gösteriyor. Bakın burada bir yılan çıkıyor.
Nasıl burada bir yol almam gerekir? Nasıl bir hareket etmem gerekir? Nasıl artık daha ayrıntılı onunla ilgili düştüğüm şüphede detayları öğrenebilirim diye biraz kafan karışmış. Aslında kör tarifle görmez, sağır feryatla duymaz derler ya. Her şey onun iyiliği için olacaksa, her şey onun istediği şekilde olacaksa hiç olmasın. Çünkü tamamen bu kişi seni robotlaştırmış sevgili arkadaşım. Bu bir ex partner olur, aklındaki kişi olur bilemiyorum ama sürekli burada adımlarını hep onun istediği şekilde atıyorsun ama şüphe var içinde. Bir tereddütlük yaşıyorsun burada. Ve tamamen sıkılmışsın artık bu ilişkide gitgellikten, sana yaptıklarından, tavrından, adaletsizliğinden sıkılmışsın. Sen zaten bir adalet istiyorsun ve bir adalet istiyorsun. Bu adalet Haziran ve Temmuz. Adalet sana gelecek çünkü sistem artık işlemeye başlamış sevgili arkadaşım. Ve şu an zaten düzeninizden memnun da olmadığınızı görüyorum. Ve düzeninden de memnun değilsin. İyi ya da kötü bir şeyler olsun istiyorsun. Oluyor da zaten ama iyisi de oluyor ama daha fazla kötülükler oluyor. Yani bu çevrenden, sevdiklerinden, değer gördüklerinden hep kötülük, hep kötülük, hep kötülükler görmüşsün. Bakar mısın ama bu kişiyle bir yüz yüze geleceksin sevgili arkadaşım. Yani burada adalet istiyorsun. Haksızlık yapıldı diyorsun. İhanete uğradım diyorsun. Kararsızım, iklemdeyim. Adalet tecelli edecek mi diyorsun? Niyetine baktığımda adalet tecelli edecek. Sen bu kişiye bir ders vereceksin sevgili arkadaşım. Zaten bir yanın soğumuş ama bir yanında bir kişinin hatırı için, evliysen şayet çocuğunun hatırı için diyorsun. Ama bu kişiye bir soğuk durmak ve haddini bildirmek adına kafanda birkaç planların var. Senin önüne fırsat da çıkıyor sevgili arkadaşım. Çok güzel bir fırsat çıkıyor. Bak, senin yönün başka tarafa bakıyor, onun yönü de sana bakıyor. Ve bu kişi gerçekten sürekli insanların konuşmaları, insanların bunun tarafından yönlendirilmeleri çok kolay. Bu insan çok kolay. Sürekli yönlendiriyorlar. Sürekli sana geldiği zaman sert konuşuyor, sana geldiğinde tartışma, sana gelince tavır ama dışarıya gidince bal kaymak. Evet, sana bir fırsat gelecek dedim ya, sen işle ilgili bir fırsat bekliyorsun. Bu fırsat da sevgili arkadaşım size geliyor. Ortak bir çalışma söz konusu ve bulunduğun bir iş varsa, bir bağlantılar varsa ve planlarınla ilgili farklı bir şehirle ya da farklı bir ilçeyle görüşmeler yapıyorsan, hani hayatınla ilgili bir şeyleri düzene de sokayım. Tabii ki özel hanemde sıkıntılar var ama benim birçok konuyla da ilgili destek vermem gerekenler var. Sonuçta benim sorumluluklarım var. Ben çalışmalıyım, para kazanmalıyım, güçlenmeliyim diyorsan fırsatların da çıkıyor sevgili arkadaşım.
Her şeyin iyisine sahip olmak istediğinizi görüyorum ve kariyerinle iyi bir nokta bakın. Bununla ilgili bir çalışma yapacaksın. Hatta bu iyi bir nokta sana çok daha farklı bir kapı açacak. Sen kariyerine hedeflemişsin kendini ama bu kariyerde biraz sıkıntı, biraz tartışma, biraz haksızlıklar var. Aslında fincanı açtığımda dedim ya, adalet istiyorsunuz. Bu adalet de tecelli edecek mi? Edecek. Çünkü burada bir hak yendiyse, kariyerinde yükselmende, paranda bir hak yendiyse de bu hakkı alana kadar istediğin noktaya getireceksin sevgili arkadaşım. Evet, evlilikle ilgili niyet ettiysen ve sevdiğin kişi varsa aranızda bazı limonilikler var ama her şeye rağmen kopamıyorsanız, niyetin evlilikse sevgili arkadaşım, yıldızlarınız uyumlu. Sadece bu kişi biraz kafası karışık. Yani biraz sana karşı güven sorunu var, bir de kendine karşı güven sorunu var. Çünkü üzerine sorumluluk almaktan korkan bir enerji. Yani ileride iyi bir anne olur muyum, iyi bir baba olur muyum, işte kiramızı verir miyiz, elektriğimizi verir miyiz sanırsın böyle bir 5-10 yıl sonrasına plan yapan ve kaygılanan bir enerji. Ama seni seviyor bu sevdiğin kişi. Ama senin tabii ki çevren, yani neden gelmiyor, niçin gelmiyor, tanışalım, bir görelim, bir bakalım deyip sana soru sorduklarında da sen artık rahatsız da olmaya başlamışsın. Niyetinde yıldızlarınız bir çıkıyor sevdiğiniz kişiyle ama gelecekle ilgili kişi kendine güvenemiyor. Bir de sana karşı bir konuda daha önce aranızda bir sıkıntı yaşanmış, ona istisnaden güven duymuyor sana ama seni seviyor. Bunu da çözerseniz evliliğiniz yakın olduğu da gözüküyor. Hanede biri var, bir tedavi görüyor. Sanki bu tedavi isteyerek gitmiyor. Belki bir alkol, belki bir bağımlılık. Buradan birçok isimler verilmiyor maalesef ama siz anlayın. Hanede biri tedavi görüyordur. Belki ilaç tedavisi görüyordur, belki psikolojik tedavi, belki bir alkol tedavi, bilemiyorum ama bu kişi isteyerek görmüyor. Hani böyle bir istese zaten bu tedaviyi yarım yarım bir şekilde bıraktığı için tamamlanması gerekiyor. Biraz onun gücüne bağlı. Biraz zorlasa, biraz böyle kendine bir hedef koysa bunu da başaracak. Bu kişi sonuç vermiyor. Boşa uğraşıyorum, boşa içiyorum, boşa gidiyorum, boşa yapıyorum. Belki bir şeye başlamıştır. Nasıl diyelim? Bir diyete başlamıştır. Ben boşuna diyete girdim ya da ben boşuna psikiyatrise gidiyorum ya da boşuna ben bu çocuk için tedavi görüyorum. Olmayacak, olmayacak, olmayacak. Sanki burada bir umutsuzluk enerjisi çok yüksek çalışıyor. Karıncanın sesini duyan bile Rabbim senin kalbinin sızısını, acını, sıkıntını sen daha aklına gelmeden Bilen Rabbime sen biraz bırakman gerekiyor sevgili arkadaşım. Çünkü burada çok kaygı enerjisi çalışıyor. Bu tedavi yarım kaldıysa lütfen bu tedavisine tekrar başlamanın, teşvik etmenin yollarını bulun. Çünkü sonu çok parlak ve bir şurada kocaman bir E harfi başlamış, bir de F harfi var yanında. Bu arkadaşımızın elinde de bir meşale tamamen aydınlanacak. Yani ihmal ediyor sürekli, elinin tersiyle de birçok fırsatı da itiyor. Belki burada itmese, yarım bıraktığını tamamlasa çok güzel şeyler olacak. Ama uzman bir kişiden de bu konuyla ilgili bir yardım gelecek sevgili arkadaşım. Allah'ın izniyle. Hemen hane tabağına niyet edelim. Bugün biraz enerjiler karışık. Birinin tepkisizliği hane içerisinde sizi çılgına çeviriyor. Yani bu ne olabilir? Sen sürekli aktifsin, sürekli cabbarsın, sürekli emek veriyorsun ama bu kişi tepkisiz ve seni çılgına çeviriyor. Yani amacı ne konuşmak, ne de senden uzak durmak, ne de seni burada üzmek. Bu kişi ne yaptığını bilmiyor. Böyle biraz psikolojik olarak çökük bir enerji görüyorum. Ve şu an senden uzak duruyor ama seninle de konuşmuyor ama onun yüzünden kararsızsın. Bu kişi sanki geçmişin bir enerjisini, geçmişin faturalarını sana kestiğini görüyorum. Çok çatışıyorsunuz. Burada biraz kendinle ilgilenmen gereken kısımları atlıyorsun sevgili arkadaşım. Bir tek hanede bu kişi değil. Sen de önemlisin, senin yanındakiler de önemli, senin üzerine aldığın sorumlulukların da önemli. Ama seni burada hırçınlaştıran bu kişi. Bu kişi zaten maddiyatla ilgili sıkıntı ve enerjiyle ilgili düşüklüğü var. Yani psikolojik olarak da yorgun bir kişi. Ama kaygı taşıma, kaygıya düşmüşsün. Bu durum her neyse sadece birkaç vakit var. Birkaç vakit var. Yani bu ortalama 3-4 ayınızı alabilir, 3-4 haftanızı alabilir ama bu durum neyse toparlanacak. Bu kişi psikolojik düşüşten de yükselişe geçecek. Çünkü kendisi de toparlanmak istiyor, sonra da ağlıyor, pişman oluyor. Evet sevgili arkadaşım, şu an bir adaletsizlik yaşanıyor hanede. Çok fazla yük olduğunu görüyorum. Yaşadığınız durum neyse ilahi cevapları alacaksın. Yani ilahi cevapları alacaksın. Hak etmediğin durumlar var. Hem parasal hem de manevi yönde. Ve bu para sen istiyorsun bana hemen gelsin. Bu paranın önünde 3 tane kadın engeli var. 3 kadın engeli var sevgili arkadaşım. Bu para sana gelmiyor. Ama eline bir kısmı olarak seni tatmin edecek şekilde geçecek. Bu da yaklaşık 10 gün ya da ayın 10'u olabilir. Bu Haziran 10, Temmuz 10 olabilir ama bir kısmı geçecek eline. İnşallah. Evliysen kafanda soru işaretleri var. Yani tek başına savaşmak Acaba ileride nasıl yaparım gibi. Biraz psikolojik olarak çöküştesin. Yani çok kararsızsın. Bir şeyler bekliyorsun ama bu insanın rehberi sensin sevgili arkadaşım. Bu insanın rehberi sensin. Duygusal anlamda iyileşmeler olsun istiyorsun. Bekliyorsun. Aslında boşanmaya kadar da gelmişsiniz ama bir sebepten tekrar bir aradasınız. Biraz gitgelleri fazlasıyla mevcut. Çünkü bakın ters yazılar, sürekli ters yazılar. Bir zayıf kadının ters yazıları 3 ay, 3 yıl öncesi veya da 3, 13 yıl öncesi olabilir ama her şey ters ters yazılmış. Ya bir koruma mı aldınız 3 yıl öncesi? Ters yazılmış. Bakın haneye dışarıdan bir yılan, bakın iki kişinin arasını bozmak için yılanlık yapacak. Bu dönem tartışmalar, bu dönem aksilikler, bu dönem şeytan vesveseleri sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Lütfen öfke ve sinir patlamalara karşı temkinli ve sakin ol. Duygusal anlamda çok yorgunsun, iyileşmeler olacak. Yani buradan niyetiniz iş hayatınızla ilgili ise işle ilgili iklemler var ama parayla ilgili düzelmeler bekliyorsun. Yıllarca uğraştım diyorsun. Yıllarca emek verdim. Hiçbir baltaya sap olamadım. Ya da oluyorken elimdekini aldı diyen bir arkadaşım. Burada adalet çok güzel tecelli edecek. Yani burada sen adaleti göreceksin. Buna kesinlikle inanman gerekiyor. Biraz inanmıyorsun. Modun çok düşmüş. Yani keser dönecek, sap dönecek. Bir gün bu hesap dönecek sevgili arkadaşım. Kimle hesaplaşmak istiyorsan bu hesap dönecek. Yani senin tarafına dönecek. Bakar mısın? Sende bir A, bir de Ş harfi var. Evet, A ve Ş harfi var sevgili arkadaşım. Ve bu kişide hesaplaşmalar başlıyor. Aslan çıkmış. Yani sen bir aslan burcu da olabilirsin. Ya da böyle yükselenin de aslan olabilir. Ama aslan falda çıkması bir güç temsil ediyor bize. Evet. İş yerinde paranı alamayan arkadaşım, sıkıntılar var. Kısa sürede bir değişim var. Bir iş değiştireceksin ve düzelmeler başlayacak. Bu iş yerinin bereketi hiç iyi değil. Sana da iyi gelmemiş. Ama bu değiştireceğin işte bereket, huzur, mutluluğu temsil edecek. Sıkıntıda olduğunu görüyorum. Ödemekte zorlandığınız bir borcunuz var. Bir para yönde, bu hacizlik olabilir, vergi olabilir, taksitler olabilir, üst üste gelmiş banka ödemesi olabilir, bilemiyorum ama konu her neyse bir bayandan destek alacaksın. Y ve U harfi var bu bayanda. Bir iş teklifi, bakın bir proje üzerinde duracaksınız. Bu proje size çok iyi gelecek sevgili arkadaşlar. Sürekli yollar çıkıyor. Seyahatlerde bulunacaksınız. 3 gün 3 hafta içerisinde sürekli gidip geleceğiniz işler, yollar çıkıyor. Mahkemelik bir tazminat bekliyorsanız, bir mal davası bekliyorsanız veya da Bir adalet bekliyorsanız hukukla ilgili biraz sıkıntı yaşanıyor ama enerjini düşürüyor ama ufak bir sıkıntı daha atlatacaksın ama önümüzdeki aydan sonra iklemlerin bitecek sevgili arkadaşım. Mahkeme bitecek mi? Kesinlikle bu Ağustos'a kadar bitecek mahkeme. Eğer bir boşanma açtıysan kişi burada bir 4 gün, 4 hafta içerisinde bir özür bahabında gelebilir. Çünkü sistem senin tarafından çalışıyor. Sen unutsan da Rabbim unutmayacak. Çünkü burada büyük bir adaletsizlik, ihanet, gözyaşı, elem ve keder var. Ama sistem çok güzel çalışıyor. Kişi aşırı parayla sınanıyor, çevresiyle sınanıyor, değiştiği hayatla sınanıyor. Büyük büyük bedeller ödüyor ve diyor ki ben bu kapıyı çalmam ve bu kapıyla helalleşmem gerek diyor. İt gibi giden at gibi de gelecek bir kısmınız için sevgili arkadaşım. Büyük bir muradın, hayalin var. Hayalin önü açılmış. Dualarını bırakma. O çok iyi gelen korumanın dualarını bırakma. Biraz bırakmışsın, biraz okumalardan uzaklaşmışsın ama sana bu 21 gün içerisinde okumalar, dualar çok iyi gelecek. Çok büyük bir selamet, çok büyük mutluluk kapısı açılacak. Çünkü ailecek bir sıkıntıyı atlatmış. Arkasından da çok şükür muradımız oldu. Evimiz ya da anahtarımız ya da bir çocuk özlemi ise çok şükür oldu diyeceğiniz ve sadaka vereceğiniz ve hayra vesile olacağınız güzellikler sizlerle olacak sevgili dostlar. Evet, bugünkü telveler ve duru görü sezgilerimiz sizler için mesajları bu yöndeydi. Sizlere en güzeline emanet ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlerle daha sık bir arada olmamı sağlarsınız. Su bakımı da yapacağım. Allah nasip ederse kurşun da dökeceğim. Tamamen zamanla yarışıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.